Galatasaray, Şampiyonlar Ligi play-off turu ilk maçında İsviçre temsilcisi Young Boys ile karşı karşıya geldi. Basel şehrindeki Wankdorf Stadında oynanan mücadeleye çok kötü bir başlangıç yapan Galatasaray henüz üçüncü dakikada geriye düştü. Joel Monterio, Muslera ile karşı karşıya kaldığı anda topu filelere gönderdi. kırk beş artı dörtte Joel Monterio bir kez daha sahneye çıktı ve skoru iki ila sıfıra getirdi. İlk yarıyı bu skorla geride kapayan Galatasaray'da bir de kaleci Muslera sakatlanarak yerini Günay'a bıraktı. altmış altıncı dakikada oyuna giren Batshuayi topla ilk buluşmasında topu filelere gönderdi, iki ila bir. Belçikalı yıldız yetmiş ikide bir gol daha attı ve skoru iki ila ikiye getirip Galatasaray'ı umutlandırdı. İlk ve ikinci golde önemli hatalara imza atan Abdülkerim Bardakçı seksen dördüncü dakikada topa elle müdahale etti, VAR uyarısıyla pozisyonu tekrar izleyen hakem Alman hakem penaltı noktasını gösterdi. Abdülkerim bu pozisyonda ikinci sarı kartını görüp kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Topun başına geçen Filip Ugrinic, Young Boys'u üç ila ikilik üstünlüğe taşıdı. Galatasaray karşılaşmayı üç ila iki kaybetti. Bu maçın rövanşı yirmi yedi Ağustos'ta RAMS Park'ta oynanacak.